İzmir Karşıyaka Çarşı Kültür Merkezi'ndeyiz. İzmir Karşıyaka Lisesi Vakfı'nın e, Vefa Günü etkinliğindeyiz ve Vakıf Başkanımız Pınar Yurdum Beyefendi ile beraberiz. Efendim merhaba.
Merhaba. Vefa günümüz geleneksel hale geldi. Her yıl yapıyoruz ve e, hem kaybettiğimiz öğretmenlerimizi, e, hayatta olan öğretmenlerimizi ve bizden daha büyük ilk mezunlarımızı anıyoruz.
Mikrofonu efendim.
E, vefanın unutulduğu günlerde yaşıyoruz ve vefa günlerimizi önemsiyoruz bu bakımdan.
Buradan isimlere. Ee,
Kaybettiğimiz öğretmenlerimizden Sadullah Oktay, hayatta olan öğretmenimiz Turan Aktural ve hayatta olan bizden büyük mezunlarımızdan Şekip Tarman.
evet. Vakıf kurulalı ne kadar oldu efendim?
bin dokuz yüz doksan altı yılında kuruldu, yirminci yılındayız şu anda.
Ee, vakıf olarak başka ne tür etkinlikler yapıyorsunuz?
Asıl etkinliğimiz burs veriyoruz. Hem lisemiz mezunlarına hem de lisemizden mezun olup yüksek tahsiline devam eden yahut yüksek ihtisas yapan öğrencilerimize burs veriyoruz. Bunun dışında, bu vefa günümüzün dışında ellinci yıl, altmışıncı yıl mezunlarımızı bir araya topladığımız gecelerimiz oluyor. Ee, güzel, nostaljik, birbirlerini seven, sevgiyi çoğaltan, büyüten toplantılarımız bunlar.
Harika efendim. Ee, üye sayımız ne kadar efendim vakfa?
iki yüz on civarında. Civarında diyorum çünkü kaybettiklerimiz oluyor, yeni kaydettiğimiz üyelerimiz oluyor, asli üyelerimiz oluyor.
Etkinliklerle ilgili giderleri, e, finansı nasıl karşılıyorsunuz efendim?
E, tabii katılımcılarımız bu bedelleri katılımcılarımız ödeniyor, ödüyor. E, bizim e, kamu yararı kararımız olmadığı için aidat toplama yetkimiz yok. E, sadece giriş aidatımız var. E, yarım altın karşılığı giriş aidatımızdan sonra sadece bağışlarla e, ayakta duruyoruz.
Evet, bugün üç isim. Ee, konuşmacılardan bir ricam olacak. Ben kısa kesmeye çalıştım. Çünkü normalde tarih yüz yıllık bir tarihte. Konuşmacıların konuşması mezunu iki evladı. Şimdi onların ikisini birden ben davet edeceğim. Babalarını bize kendi hazırladıkları Point Power'la aktaracaklar. Önce Feyzullah Oktay'ı bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli beş.
Başlamak istiyorum. Ee, evet, rahmetli Sadullah Oktay'ın güzel yakışıklı bir şeyi, fotoğrafı beğendiniz mi efendim? Evet. Nereden? Tabii bu tür özgeçmişlerde e, doğumdan başlıyoruz. Doğumdan başlayınca e, doğal olarak e, Sayın Sadullah Oktay e, Annem Nezihe Oktay, halam Hatice Oktay. Baba e, Mehmet Arif Bey, o da bir muallim, o da bir eğitimci ve e, eşi Emine Hanım mübadele öncesi e, efendim karşı taraftan e, denizin diğer tarafından e, Selanik Kılkış tarafından gelen bir aile ama mübadele öncesinde Balkan Savaşı esnasında bin dokuz yüz on beşli on altılı yıllarda gelmişler. E, şu an tabii aramızda olmayan en büyük e, amcamız, e, babamın e, ağabeyi Abdullah Bey orada doğmuş. Ancak halam ve e, babam e, bu e, şey esnasında dedemin Ege bölgesindeki İzmir ve çevresindeki öğretmenliği esnasında Denizli'nin e, Güney ilçesinde doğmuş.
Yani Allah korusun onun da bir Türk vatandaşı olduğunu ve e, oradan e, çok kötü şeylerle karşılaşacağını söylemiş ve bunun mesuliyetini siz alıyorsanız buyurun bana kağıt verin, biz de kaydını yaptıralım şeklinde söylemiş. Ve vali ben sizi sürerim, atarım oradan, siz nasıl bana karşı geliyorsunuz diye bir dönem karşı çıktıktan sonra e, ondan sonra kabullenmiş ve o çocuğu Bornova'da başka bir okula e, kaydetmişler.